Evet, uzun zamandır yoktum. Bugün güzel bir antrenman yapacağım. Aslında size demek isterdim. İşte bugün Ankara'dan şuraya gideceğim diye. Ama koronavirüs var. Virüsten dolayı yere çıkamıyorum. Çünkü şehirlerde çıkma yasağı var. Bugün ayın 28'i, günlerden salı. Bilmiyorum artık bunu ne zaman montajlarım. Ben elimden geldiği kadar hızlı montaj yapacağım. Evet, Ramazan ayındayız. Oruçluyuz. Allah kabul etsin herkesin orucunu. Ben de oruçluyum. Ağır bir antrenman bizi bekliyor. Ankara'da çevre yolunu tam tur atacağım sizinle birlikte. Yaklaşık 120 kilometre ve bol tırmanışlı bir antrenman. Hadi bakalım hep birlikte seyredelim. Evet, çevre yoluna giriş yapmaktayız. Oh, müzik çok iyi ya. Şu an var ya, kopuyorum yani. Tırmanışlar başlıyor. Kendimi çok yormayacağım bu sefer. Çünkü oruçluyum. Başıma ne geleceği belli değil. Arkadaşlar ileriden yol sağa ayrılacak. Samsun yoluna döneceğiz. Evet, şu anda 11 kilometre oldu evden çıkalı. Gayet iyiyim. 32-30 arası gidiyorum. Rüzgar şu anda solumdan esiyor. Şimdi ileriden sağa döneceğiz. Ve o rüzgarı arkamıza alacağız. Onun mutluluğunu yaşıyorum şu anda.
Those medical pills are push me over. I kill my fill 3 times a day. These ethanol fumes won't make me sober. One flame to take the pain away. I caught you lighting matches in the back room. Haters look mad when they pass you. Let's talk about round when it's past due. Raise your glass to no. You don't gotta fight alone. You don't gotta fight alone. Don't be so personal.
Şuradan geçmeye çok korkuyorum arkadaşlar. Sıkıştırıyorlar. Adam bana bakıyor ya. Ben sanki uzaylıyım.
Dayılar ne yapıyorlar ya? Allah'ım çevre yolunda fotoğraf çekinseniz ne olacak? Ya evet. Lanet olacağı geldik arkadaşlar. Burayı hiç sevmiyorum. Buna doğru gidiyoruz şu anda. Bir şey kalmadı. Şu zirvenin orada. 31,5 kilometre oldu. Ortalama 32.7. Gayet iyi. Şu an oruçluyum bir de. Bu çevre yolun tek sıkıntısı arkadaşlar, Tofaşçılar. Sürekli camı açıp böyle saçma sapan hayvan gibi sesler çıkartabiliyorlar. Ben alıştım. Sizler de eğer ilk kez çevre yolunda sürecekseniz bu tür şeylerle karşılaşırsanız korkmayın. Sadece koş deyin yeter. Hadi.
Everyone's seen death in their dreams.
İndikten sonra tekrar çıkmak lazım değil mi? Alın size güzel bir tırmanış dostlar.
Everyone's seen death in their dreams.
Böyle tırmanışlar da var işte arkadaşlar. Şu an %7, %8, %6 daha yokuşun ortasındayız.
We still wake up from our sleep. I'll be home soon. You don't gotta fight alone.
Karakürçek. Evet arkadaşlar, Altındağ tarafına gelmiş bulunmaktayız. Buralarda fıtı fıtı çıkıyoruz. %3, %2. 50 kilometre olmak üzere. Arkadaşlar sürekli yokuş çıkıyorum yani. Şu an 54 kilometre oldu. Ortalamamız gayet iyi. Tam istediğim tarzda. Yani 30 ve 30'un üstü benim için kafi. Şu durumda. Yani aşağısı da olabilir, sorun değil. Şu an susamaya başladım. Mavi Göl tarafına geldim. Asıl yokuşlar şimdi birazdan başlayacak. Mavi Göl'e geldim arkadaşlar. Bu da bizim canavar. Bisikletim 33.000 kilometreye geçti. Bu sene garantisi de bitecek. Üstüne bayağı bir parçayı değiştirdim. Çünkü eskidi artık. Bunlar hep gördüğünüz jantlar falan hep yeni. Eğer bu bisikletin de bir tanıtım videosunu istiyorsanız yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Slow to speak, you're quick to change your mind. And I know it's me that follows.
Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına dostlar. Şimdi şu ilerideki gördüğünüz yokuş tam 4 kilometre ve paso %4, %5 çıkacağız. Kamyoncular bile nasıl zor çıkıyorlar. Uf, kokuyor bak ya. Çilek reçeli mi yapıyorlar burada, ne yapıyorlar? Oh, susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Elinden bir tas su içmez olaydım. Çok susadım. Yokuşun artık yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. İleride bir köprü var. O köprüyü gördüğünüz zaman yokuş bitiyor demektir. Birinci yokuşumuz bitmiş oldu. Kaldı iki tane baba yokuş. Bakalım. Ama ben geçen sene Ramazan'da falan da oruçken sürdüm. 160-170'e kadar fazla bir sorun yaşamadım.
Blind. I could see that you didn't need what you wanted me. Maybe I was wrong, even want wasn't anything. So if we had another chance, I would never let you steal my bliss. Bring me back to life.
Dediğim ikinci yokuş bu arkadaşlar. Artık farkındaysanız fazla konuşamıyorum. Çünkü gerçekten çok susadım. 80 kilometre olmak üzere 2 saat 44 dakikadır bisikletin üstündeyim. 28.6'ya düştü ortalamamız. Arkadaşlar şaka maka var ya, bu koronavirüsü bana çok yaradı. Okulların tatil olması, insanların dışarı çıkmaması benim çok işime geldi. Bisikleti falan şehir içine o kadar rahat sürebiliyorum ki. Doğa temizlendi. Resmen huzur oldu ya. Gerçek diyorum. Bu yolu bir tamir etmediler ya. Neredeyse 9 ay oldu. Arkadaşlar bu da en çok korktuğum yokuş işte. 5 kilometre. Bu yokuşu zaten çıktıktan sonra dediğim gibi Etimesgut'a gelmiş sayıyorum kendimi.
Don't leave me like you would have a clue.
I see is how I was
Arkadaşlar ezan okundu şu anda. Hala yoldayım. 15 kilometre yolum kaldı. Dedim yanıma su alırdım. Çevrede de hiç bakkal, market yok. Mecbur eve kadar böyle gideceğim.
How heavy is that? Light work, but the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink, but it's straight from the tap. And I'm hating the slack, couple man stand around like the hate in the gaff. Please stop talking that trash, cause the vibes from the front all the way to the back.
Evet arkadaşlar, turumuz bitti çok şükür. Bayağı bir yoruldum. Ama eğlendim. Şimdi bir an önce orucumu açmak istiyorum. Toplam 115 kilometre yol yapmış olduk. Çevreledik. Ankara çevre yolunu komple her tarafına gittim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Beğenip yorum yazmayı da unutmayın. Fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın dostlar.